Hadi oğlum. Wild var.
Of.
Çok güzelsin. X on dokuz. iki yüz otuz iki de burada. Hadi oğlum devam et. üç yüz on beş de burada. Harikasın. Hadi oğlum daha dört çevirmemiz var. X yirmi beşe gidelim. Bir daha uzatsa var ya.
Ne uzatsa var ya iyi olur.
Çok güzel olacak. Bir daha uzatsa. Güzel. Hadi oğlum A ver. Oğlum A ver ya. Çok daha iyi para verebilir. üç yüz pinimiz var. X yirmi ikideyiz. Hadi oğlum. Hadi devam et. C verdi mi yok. Son iki hak, hadi oğlum ver bir beş yüz lira daha. Vermedi, şaka gibi.
Boş geçti.
Uf. Oğlum Q yok mu başta ya? Uf, ananı avradını satayım ya. Başa bir Q verse var ya, paranın amına koyar.
Hı.
Olsun Allah, çok güzel para verdi.
Burası. Burası.
Hmm. Çok güzel para verdi. Yemin ediyorum muazzam para verdi. iki yüz, iki yüz altmış liraya iki bin yedi yüz T L.
Allah hayır.
Sen harika bir detaysın. Sen harika bir oyunsun evet arkadaşlar. Pirate Kingdom Megaways serisi. iki T L iki bin yedi yüz lira. Kasa otuz bir lirayken rulette katladık. Slotta şansımızı denedik. Bu hale geldik. Çok daha iyi verebilir aslında. Sağlık olsun. Teşekkür ederim.